Herkese selam bağışlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir efsane bir hassasiyet deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hassasiyetmiş, gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar bu Deagle hassasiyeti değil, yani pompalı hassasiyeti gerçekten çok efsane olduğunu düşünüyorum. Yani bir hassasiyetmiş sonuçta, bir deneyelim. <laughs> Şu an kolsuzluğum tutmuş arkadaşlar, benim pompalı almam lazım çünkü. Hani yoksa hiç imkansız aga, kafa gitmiyor yani bizde. Ne oluyor lan? Arkadaşlar harbi bu pompalı hassasiyette normal silahlarda kafa gitmiyor galiba. Evet. Oha, ne oluyor? Galiba bu dediğim gibi arkadaşlar yani pompalı hassasiyetiymiş. O yüzden biraz zor kafa gidiyor ya. Neyse biz pompalımızı alalım da. Yani pompalı almamız lazım arkadaşlar. Oy. Kafa gitmedi mi ya? Allah Allah. Nasıl oluyor bu? Lan. Neyse ben eleyim kendim aga. Olacak gibi değil. <laughs> Tamam tamam, anladık abi. Evet arkadaşlar, pompalımızı aldık. Şimdi pompalı deneyeceğiz bakalım. Şimdi hemen şunlara şuradan bir rush yapmak istiyorum. Tabi. Ama evet. Ben ne yapıyorum şu an Allah aşkına? Abi eğitimde var ya, gerçekten eğitimde çok güzel kafa gidiyor ha. Lan ne yapıyorum ben? Abi ne yapıyoruz biz ya? Dur şuradan çıktığı gibi kafa atacağım aga. Çıkmıyor ki. Öldürün abi bizim arkadaşlar. Öldürün öldürün. Dur. Tamam, nerede bu? Ha, tamam.
Bir şey diyor mu? Lan ne oluyor? Abi bir şey, bize bizim kolsuzluğumuz tutmuş ya. Harbi diyorum kolsuzluğumuz tutmuş aga. Nerede şu diğeri? Ha tamam, gel abi. Gel abi, sana kafa atmak istiyorum, gel. Gel canımın arkadaşım. Gel bakayım. Of, efsane var ya. Efsane efsane. <laughs> Lan ne oluyor? Oy, hepsi öldü lan. Aha, internet yine mi gidiyor ya? Dur abi. Dur abi, adamlar bizi yiyecek gibi geliyor ya. Sanki bizi yiyorlarmış ha. Abi VS'de biraz sıkıntılıdayız. Tamam. Oy. Aga aga be, ne oluyor? <laughs> Ha, bizimki de şimdi bizi kurtaramaz. Tamam, biz ayva yemişiz oğlum. Tamam, bizimki <laughs> GG aga. <laughs> Allah'ım ya, bizim arkadaş GG olmuş. Tamam, kurtarabilir mi? Aha, harbi bot olsa bile kaldırıyor abi. Adamsın sen var ya, harbi adamsın lan. Harbi adamsın oğlum. Teşekkür ederim. Bot mot ama adam canlandırıyor aga. <laughs> Lan gelişte kafa atayım dedim, olmadı lan. Aga niye beni öldürüyorsunuz ki? Oy, aga ne oldu öyle? <laughs> Nasıl düşmedi o? Nasıl düşmüyor aga bunlar ya? Abi harbi diyeceğim, benim şu an kolsuzluğum tuttu ha. Harbi lan. Oğlum ben ne yapıyorum? Dur ben şu tarafa, şu tek kişiye gideyim abi. Harbi yoksa benim kolsuzluğum tutmuş. He. Kolsuzluğum tutmuş ya. Lan. Ay Allah. Lan ne oluyor? <laughs> Aga ne yapıyorsunuz? Aga ne oluyor? Baga mı girdi lan?
İşi yapıyorsun, işi yapıyorsun.
Abi bir şey diyeceğim lan. Allah Allah. Abi kolsuzluğum mu tuttu? Ne oluyor bana?
O da
Abi bazen de tarıyoruz ya. Yapacak bir şey yok yani.
First blood.
<laughs> İki kurşuna iki kişi. Oh mis mis. Kebap. <laughs> Adamlarını bir canlandırsın da.
First blood.
Neden body saydı? Biz niye çıkamıyoruz buradan aga?
Double kill.
Oy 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 oy. Hayır. Neyse ben kendime eleyim ya, biraz şey olsun, maç olsun.
Triple kill.
Evet arkadaşlar, izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve hassasiyet ayarlarını da şimdi sizlere açıklıyorum arkadaşlar. Bir saniye, hemen şuradan bir çıkalım. Hassasiyet ayarı gerçekten çok efsane bir şey arkadaşlar. Yani pompalı Deagle'la normalde çok az atıyorsunuz kafa, yani dikkatli oynarsanız pompalıyla da kafa atma oranınız yüksek arkadaşlar. Ondan dolayı bence en iyisi pompalı derim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok efsane yani. Evet, şu arkadaşlara da birer like'ımızı atalım şöyle, tamam. Like'larımızı attığımıza göre hassasiyet ayarını sizlere açıklayabilirim şimdi. Evet, odamızı dağıtalım ve direkt hassasiyet ayarlarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, hassasiyet ayarlarını söyleyecek olursam genel 100, kırmızı nokta 83, 2x dürbün 81, 4x dürbün 81 ve tüfek dürbünü 41 arkadaşlar. Sabit bakış, serbest bakış yani. Serbest bakış 56. Gerçekten çok efsane arkadaşlar. Deneyin, pişman olmazsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay.